Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Berry Bury Berry isminde delikleri de deliği beslediğimiz çok garip bir oyun oynayacağız. Uzatmadan hemen oyunumuza başlayalım. Ve save bir. Yalan oyunu oyunu videosu çekmeden önce birazcık oynadım ve ne yapacağımı öğrendim. Bu deliğe böyle mavi böğürtlenleri atarak beslememiz lazım. Çok değişik bir mantığı var. Şöyle tak, besleyelim deliği. Burada küçük bize bol bol şu berilerden veriyor. Biz de onları böyle deliğe atıyoruz. Böyle hop. Geç bakalım. Burada bir hanımefendi var. Atalım şöyle. Gir heh. Attım. Paraları toplayalım. Biraz sonra gece olacak sanırım oyunda ve yani gece olacak ve falan filan. Şu an niye öyle bir şey olmadı? Ha evet. Geri sayım başlamaya başladı arkadaşlar. Başlamaya başladı anasını satayım. İşte bir anda tak diye gece olacak ve uyumamız gerekecek. Hop. Oba. Evet, gece oldu. Gece olduysa paralarımızı toplayalım. Evet, tak tak tak, kaç lira? Bir günde dokuz lira kazanmışız. İyi. Uyuyalım. Uyudum. Bir tane yaban mersini kanka aldım kendime. Tamam, uyanalım. Uyandık. Hop bakayım nerede o yaban mersini adam? Aa, burada. Aferin. Lan deliğe düştü. Hayır. Heh tamam. Aferin, üret. Hadi bakayım yavrum, hadi. Hadi minnak şey. Üret benim için berileri. Bana para kazandır. Arkadaşlar bu arada e, Ramazanınız mübarek olsun. İşte ne denirse. Öyle koyalım güzel bir güzel berileri. Hoppala. Hoppala. Eh, oynayamıyorum. Mouse çok dönüyor. Tamam, bir şey olmaz. Hayır, gel buraya. Gel buraya. Deliğin içine. Dur bir tane daha atayım. Aa, delik büyüdü. Delik büyüyor. Delik büyüsün. Biz de ona daha fazla beri atalım. Hayır ya, onu da atmak istiyorum. Toplayalım paralarımızı. Bir günde kaç lira oldu? sekiz dokuz lira. Hop on lira. Ha, şurada da para var. on bir. on bir liramız olmuş. Güzel para. Ee, gidip Delik bana mı geliyor lan? Evet, delik bize geliyor. Koş koş. Uyu uyu uyu. Bu oyunun değişik korkunç bir yanı var. Oyunun korkunç yanına hiçbir fikrim yok ama. Değişik bir şey. Oyunun değişik korkunç bir yanı o. Yanı var, böyle bir rahatsız ediciliği var. Ee, Star drop'lar aldım. Yıldızlar aldım. Yıldızlarla bu bizim yaban mersinde adamı güçlendirebiliyoruz. Neredesin bakayım? Minnak şey. Geç şurada at. Deliye at sen de. Acık işe yara. Arkadaşlar bu arada e, dün pop daha dün çıkan Poppy Playtime Chapter beş hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben açıkçası oyun güzeldi yani, videolarını izledim. Adal'dan izledim. Açıkçası kötü değildi abisi, kötü değildi ama prototipin tasarımı çok fena hayal kırıklığına uğrattı. Prototip tasarımı kötü değil bu arada ama yani çok fazla potansiyele sahipler yani. Her şey her şey yapabilir yani, çok daha böyle parçalanmış bir şey, çok daha kapsamlı bir şey falan filan bla bla olabilirdi ama. Yani yine çok fazla puzzle varmış oyunda. Yani bir tık potansiyel harcandı ya, bir tık harcandı. Bana göre Chapter üç ve dörtten daha iyiydi ama yani daha iyi olabilirdi ya. Yine biraz aceleye getirilmiş bir senede yine iyi yapılmış bir iş ama. Öyle tak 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 toplayalım paracıklarımızı. Yani arkadaşlar oyun yapmak kolay bir şey değil ama ya çok daha iyi yapılabilirdi ya yani. Çok fazla bütçenin bütçeniz var ve çok fazla fan oyunu da var zaten. Yani yapılabilir, çok daha iyisi olabilirdi ama biraz kolaya kaçmışlar sanki. Abi her yaştan bir lira daha mı gerekiyor ya vakum için? Hayır, uyanıyorum hemen. Yani arkadaşlar ben Poppy Playtime Chapter beşin fan oyunlarını da oynadım açıkçası birkaç tane. Henüz video çekmediğim, hatta videosunu çekmek istediğim bir iki tane fan oyunu var ama çekmedim henüz onlara. E, aslında oyunlar neredeyse Chapter beş ile aynı kalitedeydi. Hatta hiçbir farkları yoktu denebilir. Ama ona rağmen yani Chapter beş pek kaliteli gelmedi, pek iyi olmadı. Yani hikaye de biraz uzat, uzat, uzam, uzamaya başladı ya. Chapter altıda bitti bitti. Ondan sonrası artık böyle full para için yapılmış dandik işler olur büyük ihtimalle. Yıldız gel lan buraya. Lan hayır atamadım, gel buraya. <laughs> Gel buraya. Heh. Al kafanı. Lan beri adamı atacaktım ben ha. Atalım şunları şöyle. Hoppala. Hayır hayır dur, gece olmasın, daha paraya ihtiyacım var. Para lazım. Para lazım. Şöyle koyalım bunu da. Evet gece oldu. Hayır onun parasını alamadım. Şerefsiz delik. Sen kötü birisin. Kaç lira toplamışım? on lira. Bok gibi. Bam uyudum. Artık vakum ve şu star asası alamıyorum. Ben vakum alacağım. Tamam vakum aldım. Artık bir vakumumuz var.
Artık vakumları alabiliriz. Yani çok değişik bir alandayız şu an. Ee, böyle. Gelin bakayım siz. Gidin şuradan. Hadi. Hadi bakayım yallah. Gittiler. Topla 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 topla. Bam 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 bam. Of, vakum çok iyi oldu. Vakum efsane. Hop topladım ikisini de. Tak tak. Hop topla. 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 Ve bam bam bam. Güzel, bayağı para kazanmamız hızlandı şu an. Atın bakayım, onları da alayım. Ben işte geri attım aldıklarımı. Koyalım. Güzel. Arkadaşlar orada e, kanalda ne tür bir video görmek istersiniz? Yani ne tür başka oyunlar görmek istersiniz? Daha çok korku oyunu temasında video atmak istiyorum böyle işte indie korku oyunları ya da ne bileyim böyle bu tarz gerici oyunlar ve ne bilelim işte e, F N A F'ın korku oyunları fan olarak, onun dışında böyle indie korku oyunları, indie oyunlar daha doğrusu, korku oyunları değil. Ama daha çok korku oynatmak istiyorum. Yani konu olarak. O yüzden nasıl oyunlar görmek istersiniz? Söylerseniz yorumlarda sevinirim. Zaten gelen her yoruma cevap veriyorum neredeyse. Kanalda zaten henüz daha yeni, yani abonem kırka falan <laughs> zar zor ulaşacak. Umarım iyi abonelere ulaşırım yani. YouTube'da video çekmeyi seviyorum. Gel bakalım buraya minnak bir adam. Bam. Artık bana daha pahalı şeyler üreteceksin. Kaliteli, artık kaliteli mal üretiyoruz. At bakayım bir tane. Hoppala, çektim içime. Bam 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 bam. Ne oluyor? Heh. Bir an bir adamın eli kolu gitti böyle bir. O çok iyi, efsane para kazanıyorum şu an. Şu an zenginim. Ha, kendini at lan. Aferin lan, sen şöyle azıcık adam olsan kendini atsan deliye. Çok daha iyi olacak. Ver onu da. Bam bam. Aa, yıldız. Yıldız. Yıldız aldım. Hop topla şunu. Hop attım. Hop topla. Hop at. Ama çok az veriyorlar ya. Artık daha fazla bir adam lazım bize. Aa, paraları toplayalım. Bize daha fazla beri adam lazım. Yani şu minnak şeylerden lazım. Ona bir isim bulmalıyız ya. Onun adı ne olabilir? Onun adı Ad, adını, adı bunu, adını bulamıyorum. Hey sen minnak şey, adın ne olmalı? Adını Hüsamettin koyuyorum. Sen Hüsamettin'sin bundan sonra. Daha fazla Hüsamettin almalıyız. Evet, bir Hüsamettin daha alıyorum. İkinci Hüsamettin.
Oyun çok böyle sanki bir kasetten izleniyormuş gibi, baksanıza. Kaset gibi oyun. Aa, Hüsamettin, iki, artık iki tane Hüsamettin var. Hüsamettinler bana yemek üretin, deliği beslemeliyiz. Alalım şöyle yemekleri. At bakayım. Çek. Bam. Çıktığı gibi aldım. Atalım şunları deliğe. Delik güzel güzel beslensin. Hoppala. Yavrum uzağa gitmeyin yavrum. Hüsamettinler. Adam olun, yanım, yan, yanımda durun. Döverim sizi bak. Ben sizin sahibinizim. Vallahi sizi de çekerim ha. Hop at şunları. Güzel. Topla şunları da. Oh güzel güzel. Bayağı para kazanacağız bu sefer ya. Zenginiz arkadaşlar. Dur dur gece olmasın, dur daha çok para kazanacağım. At şunları da bari öyle, tamam artık gece olabilir. O delik büyüdü ama o sırada da tak diye bir anda akşam oldu. O delik yalnız bayağı büyümüş ha, baksanıza lan. Artık bayağı uzaktan bile atabiliriz yani. Evet bak sakın ben yiyeyim deme ha. Burada paracıklarım var, paracıklarımı almam lazım. Koş yatağa, hoppala. Ee, deliği hareket ettirebiliriz artık. Tamam güzel, delik, delik hareket etsin. Etraftaki boş şeyleri yedirelim deliğe. Geç şuraya git, tamam. Ye oradaki taşı. Aferin, hoppala. Ee, bir, bir tane daha yıldız lazım, bekle. Heh. Al şu yıldızı. Tamamdır. Şimdi diğer adamı da upgrade edebilirim. Gel buraya. Bam. Sen git buradan. Gelin bakayım. Hüsamettinler bana meyve verin. Oha doldu. Bekle. Sınırı var. Dur yeter, oraya gitme. Hadi şuraya git. Heh, hepsini yiyeceksin, hadi bakayım. Of of of, efsane şu an. Şu an çok iyiyiz. Beslen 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 beslen. Ver meyveleri, ver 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 ver. Ot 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 ot. Efsane kasıyoruz şu an. Bam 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 bam. Of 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 of, para yağıyor para. Zengin oldum. Ama şu paraları otomatik toplayan bir şey lazım. Paralar çok zor toplanıyor. Deliğe düşersem paralarım gider. Sen kötü bir deliksin, git oradan. Sakın ben yiyeyim deme. Bu çok delik çok korkunç hareket ediyor yalnız ha. Hiç hayra alamet değil yani. Tamamdır. Hoppala. Bir şey alamıyoruz ama ne alabiliriz? Ee, oha üç yüz bin falan diyor oğlum, bunlar ne? bin beş yüze bir şey var. yüz elli dolar, yüz dolar. Ama ne bir şey yok ya.
Bir tane hammer var yüz yirmi beş dolara. Bir de onun dışında yeni işte başka bir şeyler var. Daha fazla para lazım bize. Hüsamettinler bize meyve vermeli. Hüsamettinler bana meyve verin. Hüsamettinler çalışmıyor. Aferin. Ver onu. Hop bam. Sana altı yıldız gerekiyor, bekle. İlk önce şunu ye, şunu, şunu yiyeceksin bakayım. Hüsamettin yavrum nereye kaçıyorsun bakayım? Hüsamettin benden kaçıyor. Hüsamettin yavrum. Küsme. Hadi ye şu taşı yeter. Aferin Hüsamettinler, bana meyve verin. Delik abinizi aç. Tamam güzel şimdi al. Gel buradaki her şeyi ye. Şuradaki ha. Aferin. Sen her şeyi yemelisin lan. Hareket edemiyorum. Lan ne oluyor ha? Hareket edemiyordum ya. Lan dur, gece olmasın. Hayır. Para lazım. Otur otur. Ya pü. İki kuruş para kazanacaktık. O paralar da gitti. Adam yiyecek bize. Şöyle paraları topladım. Hadi bakalım. Bam. Şurada da bir tane. Tamam otuz beş çok, çok kötü ya. otuz beş dolar ne? Bunu bir de bunu alabiliriz. Bir tane daha berbudi. Meyve adamları da almak istemiyorum ya. Meyve adamlar bir şey, bir şey, bir işe yaramayacakmış gibi geliyor. Tamamdır. Bir kere daha para kazanıp hammer alabiliriz. Hammer. Tamam hammer alırız ya, ne olacak? Hammer alırız. Hammer almak bizim işimiz. Meyveleri toplayalım şöyle. Yavrularım bana para verin. Ya bana bana para değil, bana meyve verin, ben meyvelerle para kazanayım. Bam. Bekle, altı oldu ha. Asam nerede benim? Gel buraya. Kutsan. Artık sen bir çileksin. Çilek Hüsamettin. Bekle. Delik artık ye şunları. Şunları he. Ya gitti orada kaldı. Ya ağzına vur işte deli. Ye şunları ye ye, aferin he. Alalım şunları. Atalım. Ye artık hadi. Hadi ama yemelisin onları. Ya yavrularım niye uzağa koyuyorsunuz şunları? Oh oh oh, efsane yıldız gelecek hadi. Ye artık hepsini ye. Of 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 of, çok iyi çok iyi çok iyi. Oh bir anda çok güzel yedi hepsini. Acaba delik yeterince büyürse acaba duvarları da yiyebilirim. Ben duvarları yedirmek istiyorum deliğe.
Oğlum bu paraları alırken valla delik yiyecek lan beni. Şöyle güzelce bam bam bam. Arkadaşlar burada e, bir, da, bir sonraki video olarak Amanda the Adventurer'ı oynamayı düşünüyorum. Eğer oynamamı isterseniz lütfen yazın. İstemezseniz de yazın. Her türlü yazın. Bir şekilde yazın, tamam mı? Sadece yazın. Tamam, çekicimizi aldık. Amanda, Amanda'yı hiç oynamamıştım. Amanda the Adventurer'da bir oynarım ve aradan çıkarım oyunu da. Hazır duruyor bizde. Yani oynamamı isteyen biri olursa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Aha. Açıl lan. Oo, ben yıldızlar var. Gelin buraya. Gel buraya. Bam. Of of, bekle, deli buraya getirebilir miyim? Bam. Gel buraya. Ha, o kadar gelmiyor ama. Abi orada bin tane saksı var. Onları yedirirsem eğer milyoner olurum. Milyoner olmak istiyorum. Ye yavrum ye ye, göm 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 göm. Hüsamettinler aferin. Delik abinize para verin. Delik abinize para verin. Delik abinize yemek verin. Lan ne ara gece oldu ya? Gel ver şunu da ya. Of. Of yalnız baya baya kazanıyoruz şu an. Maaşımız arttı artık, çok para kazanıyoruz. Ama oradaki saksıları hemen deliye yedirmem lazım yoksa. Yani eğer yedirsem milyon olacağım ve milyoner olmak istiyorum. Ve bu delik beni yemek istiyor. Kötü delik sen git buradan. Şöyle. Bayağı bir paramız olmuş ya. Taksanıza tek günden altmış dolar, hatta daha fazlası. yetmiş. yetmiş yedi. Şurada da var. seksen. seksen altı. Bam, doksan bir. doksan bir para bayağı iyi. Bir tane daha meyve adam alabiliyoruz. Yani başka bir şey alabiliyor muyuz? Başka bir şey alamıyoruz mecburen. Bunu alacağız. Tamam, bir tane daha aldım. Meyve adam. Meyve adamlarımız artıyor. Ama şu an çok uzağa atamıyorum galiba. Oo bak çok fazla yıldız var. Böyle buraya kadar direkten gidebiliyor şimdi. O zaman şuraya git yavrum, onları ye. Yıldızlar almalıyım ha. Yıldızlar bize... Yıldızlar sayesinde bizim bu meyvelerimizi upgrade edebiliyoruz ve meyveler iyi olmak. Gel bakalım, başka yıldızı var mı? Al kafana. Güneşe sok. Of, iki tane altın çilek var. Altın çilekler koşun. Of, altın çilekler çok fena para veriyor. Ya ne yapıyorsunuz uzakta? Gelin şuraya. Ya şunları sen de. Al şimdi şu taşı ye.
Çok dağıldılar ya. Dağılmayın oğlum, şurada yanımda durun ya. Bam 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 bam. Of, taşı da yedi. Bam be, akşam oldu. Çok hızlı akşam oluyor ya. Bu ne böyle, günler çok hızlı geçiyor. Gerçek hayatta bu kadar hızlı geçmiyor arkadaşım ya, vallahi Allah. Hop. Delik bizi yiyecek. Tamamdır. Şöyle güzelce toplayalım paralarımızı. Bayağı paramız oldu ya. Baksanıza. Oha tek. Oha. Bekle. Çok düşündüğümden çok daha fazla param oldu. Bir tanecik meyveden bu kadar artımız olamaz ya. Başka bir şey var. Uyuyalım. Deliğin hareket mesafesini geliştirebiliyoruz. Onu genişlettik. Tamamdır. Tekrardan başladık. Aha, upgrade edebiliyorum bir tanesini. Dur bakayım. Ben çileği upgrade edeceğim. Çilek adamdır. on iki. Bende on bir tane var. Gel buraya. Tamamdır. Ee, gel bakalım. Bir tanesi upgrade etmek daha mantıklı. Gel bakalım. Hop. Ana kivi oldu. Kivi de çok severim ha. Gel bakayım. Ya ye bakayım onları, göm. Yemek onlar. Onlar nam nam. Onları ye. Of of of, çok fena çok fena şeyler kazandım bekle. Ama dur, direkt çok gitti. Gel bakayım. Şuralara gideceğim. Toplayalım meyveleri. Kivi adam, kivi adam nerede? Kiviyi bulmalıyız. Ya oğlum kivi bak. Buralara kaçmışsın hep. Bam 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 bam, at yemekleri. Hayır ya. Güzel güzel. Yarın fena para kazanacağız. Hatta bugün de fena kazandık ya. Bugün de paralarımız efsane. Ama artık bir kivi adamımız var. Kivi adamlar çok pro. Yani öyle umuyorum. Evet baksanıza leş gibi para kazandık ya. altmış iki dolar yok artık. Tamam, direkt yeni güne başlayalım. Bir de şu yıldızları almam lazım. Yıldızları alacağım. Of of. Para. Yıldız. Gel buraya. Bam. Kivi nerede? Kivi nerede? Heh, gel buraya. Kivi adam önemli. Şöyle ben seni şöyle şuraya doğru getireyim. Çünkü orada çok fazla şey var. Senin bunları yemen lazım. Sen onları yersen her şey çok güzel olur. Çok dağılıyorsunuz ama ya. Siz böyle dağılmasanız çok daha iyi olurdu yani. Hadi bakayım, ilerle ilerle. Yavrum düşmeyin içine. Kivi nerede?
Kivi adam nerede? Ya mal Hüsamettin gel buraya. Oğlum dur ya, daha hiçbir şey yemedik ama Allah Allah. O yalnız kiviler fena para veriyor var ya. Kiviler efsane. Of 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 paralar. Kivilerin bir tanesi on veriyor. Of efsane oğlum, ben sadece kivi basarım o zaman. Sadece bir tane upgrade çok da mantıklı yani. Hepsini niye minnak minnak upgrade edeyim? Bir tanesini fulllerim, ondan sonra basarım parayı. Keşke şurayı açmasaydım, şu an çok dağılıyorlar. Ama onları yedirmek için açmaya ihtiyacım vardı. O yüzden açtım. Bakayım yüz altmış. Tam iki yüz paramız oldu, efsane. Bu ne? Uuu, bir tane upgrade var burada. Bir de günlerin uzunluğu var. Günler daha uzun mu olsun yoksa bu mu? Bence bunu alalım işte, neyse ne artık. Yeni gün. Böyle hop yıldızlarımızı atalım. Gel buraya. Hayır. Gel buraya. Bam. O kaçtı, onu boş ver. Tamam, ben yine tekrardan deliği şuraya yönlendireyim. Gel bakayım, buraya geleceksin. Durun yavrularım, dalmayın dalmayın, gelin buraya. Bam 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 bam. Aferin, beslenin. Yemek yiyin. Yemek yiyin, büyük adam olun. Bak. Hüsamettin bak, çok kötü yerlere gidiyorsun. Gel şuraya insan gibi. Para kazan, para kazandır bana. Şu kivi nerede ya? Kiviyi bulamıyorum ha, kivi. Lan hemen gece oluyor, dur bir gece olmasın. Para kazanmam lazım. Ne ara bitti ya? Vallahi bayağı hızlı geçiyor oyun. Tamamdır. Of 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 of, paralara bak, paralara bak. Paralar benim. Paracıkları çok alıyorum. Gümüşler beş, bronzlar bir. Şu elmaslar da on veriyor. Çok iyi elmaslar. Keşke hepsi elmas olsa. Bayağı bir birlik de var. O ne lan öyle? Burada da paracıklarım var. Yalnız delik gitgide büyüyor ve çok daha hızlı yenmeye başlıyor. Bekle. Yatağı yutabilir mi? Senden ne bakıyorsun bana oğlum? Kafana çıkarım seni bak. Deliye yediririm seni. <laughs> Git. Yürü git. Gel git ye şunu. Ye bunu. Şunu ye. O yok. O yatağı yutamıyor. Ne oldu lan? Ne oldu bak, yiyemiyorsun bile. Enayi delik. Hoppala. Uyuyalım. Veya herhangi bir upgrade alamıyoruz. Şurada da hepsinden bir tane var yazıyor. Sanırım bu bizim meyve adamlarımızdan bahsediyor.
Tamamdır. Bir tane upgrade varmış şuna. Boş ver. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Eğer daha fazla video çekmemi istiyorsanız ve bana kanalıma destek olmak istiyorsanız videolarıma like atıp abone olmayı açabilirsiniz. Bir sonraki görüşmek üzere. Çok seviyorum. Bay bay.